Sevgili Objektif Masa izleyicileri, Objektif Masa'da bugünkü konuğumuz Sayın RUŞEN SEVER. RUŞEN SEVER biliyorsunuz Memleket Partisi kurucularından ve Memleket Partisi'nin şu an meclis üyesi, yani Memleket Partisi Parti Meclisi üyesi diye düzeltiyorum. Ve Memleket Partisi Türk siyasetine Muharrem İnce liderliğinde yeni bir adres, yeni bir ses, yeni bir nefes gibi şu an Türkiye genelindeki siyasi çalışmaları son derece yoğun ilgiyle karşılaşıyorlar ve Memleket Partisi Türkiye'miz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun diyerek biz Sayın RUŞEN SEVER, Seven kardeşi, Seven Başkanımıza da bir Sever kardeşimize Memleket Partisi'nin kuruluşundan bugüne kadar katlettiği yolu kısaca özetlemesiyle programımıza başlamak istiyorum. Sayın Başkanım, siz RUŞEN SEVER olarak Memleket Partisi'ni kurmak, kurucularından birisi olmak size nasip oldu. Şu anda parti meclis üyesisiniz ve Türkiye genelinde sizi takip ediyoruz. Genel Başkan'la birlikte başarılı çalışmalarınız var. Bize kısaca kendinizden önce Bursa sizi, Türkiye sizi tanıyor ama siz de kısaca bir tanıyalım. Sonra Memleket Partisi'nin kuruluşundan bugüne kadar geliş sürecini kısaca bize bir özetlerseniz seviniriz.
Tabii ki. <clears throat> Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz nazik ziyaretiniz için.
Hoş bulduk.
Bizler Memleket Partisi'ni kurucuları olarak bu partiyi kurma kararı almak tabii ki çok kolay bir şey değildi. Çünkü kutuplaşmış bir siyaset vardı aynı dönemde, bulunduğumuz konjektörde. Muhalefet çok muhalefetteydi, öyle söyleyelim. İktidar çok iktidardaydı. Bu konjektörde artık yeni bir partinin, üçüncü bir yolun, yani Türkiye'yi iki partiye, iki yola mahkum etmenin doğru olmayacağını düşünerek üçüncü bir yolu açma isteğini duyduk. Gerekliliğini de gördük. Bu şeyle yola çıktık. Ben iş insanıyım. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Türkiye siyasetinde parti kurmak çok kolay olmadı. Yani bu kararı almak çok kolay olmadı. Çünkü nihayetinde 100 senelik bir Atatürk'ün kurmuş olduğu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bir parti, diğer tarafta da 20 senedir iktidarda olan güçlü bir parti her yönüyle. Bizse kendi çabalarımızla bir parti kurup bu her ikisine de biz muhalefetiz. Yani biz daha doğruları yapmaya adayız diyerek bu işe başladık siyasete. Geldiğimiz süreçte de önceleri tabii ki düşünün, Hiç şeyiniz yok. İl başkanınız yok. Genel merkez binanız yok. İlçe binanız yok. Yani tamam kuralım kuralım ama Konya'ya gidiyorsunuz. Yok. Böyle başladık. Bir kişi, üç kişi, beş kişi. Şimdi artık milyonlara hitap ediyoruz. Çok çalıştık. En başta genel başkanımız, o bizim enerji kaynağımız. Yorulmuyor Sayın Muharrem İnce. Biz de ona ayak uydurmaya çalıştık. Bütün Türkiye'yi karış karış gezerek. Çünkü medyada çok yer verilmiyor. Ne muhalefet bizim medyada çıkmamızdan yana, ne de iktidar medyadan çıkmamızdan yana. Biz de işte olabildiğince sosyal medyadan ama daha çok genel başkanımızın tabiriyle köy köy, il il, mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev bu konuyu anlatmaya, dile getirmeye çalışıyoruz. Halkın ilgisini gittiğimiz her ilde çok iyi olduğunu görüyoruz. Çünkü Muharrem İnce'nin bir karşılığı var Türkiye'de. Nihayetinde önceki seçimde, 2018 seçimlerinde %30.6 oy alarak Sayın Erdoğan'dan sonra en çok oy almış olan Cumhurbaşkanı adayıdır.
Evet.
Bu bakımdan da biz yaptığımız bütün çalışmalarda bütün bunları hepsini göz önüne almaya çalışıyoruz.
Sayın Sever, şimdi teşkilatlanma dediğiniz gibi yeni kurulmuş bir parti için çok kolay işler değil. Yani gerçekten kısa zamanda çok yol aldınız. Ben takip ediyorum. Memleket Partisi'nin teşkilatlanması Türkiye genelinde bir orantı yaptığımız zaman ne aşamada?
Şu anda eğer yanlış bilmiyorsam, çünkü her geçen gün ilave oluyor, 70 civarında, 70'e yakın ilde örgütlenmiş durumdayız ve ilçelerinde. Hepsinde kendi örgütümüz bulunuyor. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, yönetici kadromuz. Ve hepsi de sağ olsunlar var güçleriyle çalışıyorlar. Çünkü bizdeki birinci ilke inanmışlık ilkesi. Biz bir davaya inandık. Genel başkanımızın gene bir örneği var. Karıncaya sormuşlar, nereye gidiyorsun? Hacca gidiyorum demiş. Demiş ki yani bu ayaklarla mı? Gidemezsem de yolunda ölürüm demiş. Bu böyle bir inanmışlık bizimki de. Yani inanmış karınca o yola. Biz de gerçekten Türkiye'de üçüncü bir yolun kaçınılmaz olduğuna inanmışız ve bunun içinde, bunu başarmak için de elimizden geleni yapıyoruz hiç durmadan. Zaman zaman bize tabii Bazı yaftalamalar oluyor. İşte parayı nereden buluyorsunuz? Nereden geliyor bu? Saraydan para mı alıyorsunuz? Bilmem nereden para mı? Yok yani her şey Yargıtay raporunu istesinler ya da zaten şeffaf, isteyen istediği zaman gelip bakabilir hesaplara. Bizler gönüllüler kendi aralarında, kendi aramızda para topluyoruz. Genel merkezin ihtiyacını karşılıyoruz. Birimiz mazot alıyor, birimiz simit alıyor tabiri caizse, birimiz peynir alıyor, birimiz karpuz alıyor.
Tam bir imece.
Evet.
Evet, bu da en güzel yanı. Şimdi birazdan onları da soracağım ama Sayın Genel Başkanımızın gerçekten çizgisini, duruşunu, ortaya koyduğu ilkeleri yakından takip ediyorum Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin. Siz de yakın çalışma arkadaşı, parti meclis üyesi olarak tabii ki bazı konulardan haberdar olabileceğinizden dolayı soruyorum. Memleket Partisi seçimlere yaklaşırken mitinglerini il il mi yapacak, bölgesel mi yapacak? Diğer siyasi partiler biliyorsunuz il il mitinge çok yanaşamıyorlar, risk görüyorlar, gerekli ilgiyi bulamayız diye. Memleket Partisi il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle nokta mitingler mi yapacak yoksa bölgesel mitingler mi yapacak? Böyle bir planlamanız, düşünceniz, çalışmanız var mı?
Şimdi bunu tabii ki daha seçime süre olduğu için böyle bir planlama şu anda yapmak çok doğru değil. Ama biz her yerde kendimizi ifade ediyoruz, edeceğiz. Dediğim gibi az önce köyde de, mahallede de, sokakta da, kahvede de, pazarda da, her yerde zaten biz başladık ufak ufak mitinglerimizi yapmaya. Yani öyle söyleyebilirsiniz. Neden? Amacımız kendimizi daha iyi ifade edebilmek, anlatabilmek. Zaten eskisi gibi değil artık. Birçok insan her şeyi görüyor. Bunun için de alıyorsunuz o enerjiyi, o ilgiyi. Bir pazara girdiğinizde o yolların tıkanmasını, geçiş güzergahlarının görüyorsunuz o ilgiyi. Bu yani ilgi görüyor demek bu işin özü mü? Yok. Siz kime ilgi gösterirsiniz? Sevdiğiniz, inandığınız insanlara. Bir sanatçıya ilgi gösterebilirsiniz. Aa gelmiş meşhur bir adam. Ama bir siyasetçiye ilgi göstermek demek, onun düşüncelerine, onun ilkelerine ilgi göstermek demektir. Buna da ilgi gösteriyorsanız inanmışsınız, inanıyorsunuz o kişiye demektir.
Sayın Sever, şöyle de bir durum var. Muharrem İnce bir önceki seçimlerde bugünkü Cumhurbaşkanı rakibiydi. Ve Muharrem İnce Türkiye'de Çalışmaları esnasında, seçimlere hazırlık esnasında hemen hemen her konuda ekonomiden milli eğitime ve bütün Türkiye'deki sağlığından ulaşımına her konuda Muharrem İnce'nin ortaya koyduğu yönetim biçimi, mesajı Türk halkında karşılık buldu. Bugün de yine gelinen noktada o günlerde verdiği örneğin dolar 10 lirayı geçecek demişti ve bugün doların geldiği nokta belli. Şimdi bugün Türk halkında Muharrem İnce'nin karşılığı var. Ama parti kadroları, sahadaki teşkilatlar Muharrem İnce'nin ortaya koyduğu ilkeleri, yönetim biçimini yeterince vatandaşa yansıtabiliyor mu, taşıyabiliyor mu? Kadroları nasıl görüyorsunuz? Mesela oluşan teşkilat yapılarını sizi bu memnun ediyor mu? Siz sahadasınız sürekli.
Şöyle, şimdi düşünün, burası gerçekten hani bu üçüncüye anlatıp söylüyorum bunu ama sıfırdan bir şeye başlıyorsunuz. Sıfır. Diyorum ya, şimdi başka bir partide, diyelim ki AK Parti'de, bugün en ücra köşeye gitseniz bir karşılığı var, bir yeri var. Siz başlamışsınız sıfır. Ve bunun için biz eğitime de çok önem verdik. Parti içi eğitimi de olabildiğince geliştirmeye çalıştık. Tabii ki zaman içerisinde her şey çok daha yerli yerine oturacak. Neden? Çok yeniyiz. Daha bir senelik partiyiz.
Zamana ihtiyacımız var diyorsunuz.
Tabii yani 13-14 ay olmuştur herhalde kurulalı. Birinci olağan kongremizin olduğu süreç.
Evet.
Gene çok iyi geldik. Çünkü neden? Yaklaşık 3 ayda biz tüm Türkiye'deki yani olağan kongremizi yapılabilecek sayıya 45 ilde örgütlendik. 43 ilde mi 44 ilde mi yalan olmasın. Örgütlendik. Bu tabii ki şimdi bizi ne kadar insan tanır? Tanımaz. Ne kadar inanır? İnanmaz. Muharrem İnce önderliğinde ona inanıldığı için bu başarıyı yakaladık biz.
Evet.
Hani belki Muharrem İnce, Muharrem İnce diyorum ama zaten Muharrem İnce olduğu için bu partide biz de inandığımız için geldik.
Muharrem İnce'ye inandığınız için Memleket Partisi'ne dahil olduk diyorsunuz.
Tabii bir iş insanı için siyasete bu şekilde göbekten girmek çok zordur. Neden? Bir sürü bunun karşılığında şey gelir size. Eşinizden, işinizden, aşınızdan çalarsınız, çalmak zorundasınız. Sizler eski siyasetçisiniz, bizden daha da iyi bilirsiniz bu konuyu.
Evet.
Ama biz bunların hepsini göze aldık bu işe girerken. Yani başını sonunu hesaplayarak geldik. Neden? İnandığımız için.
Evet.
Sayın Sever, şimdi biliyorsunuz seçimler yaklaşıyor. Artık zamanında yapılsa bile burada 7 aydan az bir zaman kaldı. Siz önümüzdeki seçimlerde Türkiye'deki tablonun nasıl oluşacağını öngörüyorsunuz? Memleket Partisi ittifaklar içerisinde olacak mı ya da kendi ablemiyle mi girecek? Bu konuda Genel Başkanımızın açıklamaları var ama en azından bir son durumu sizden öğrenmek istiyorum. Nasıl bakıyorsunuz? Yani bu önümüzdeki seçimlerde tabloyu siz nasıl öngörüyorsunuz?
Şimdi ittifaklar seçimlerde mümkündür, olabilir. Ama bunu 2 sene önceden açıklamayı çok doğru bulmayız biz. Yani 2 sene boyunca önce işte 3 kişi, 5 kişi bir araya gelip toplanalım, toplanalım, Genel Başkan tabiriyle hani altın günü gibi işte şunu da konuşalım, bunu da konuşalım gibi çok doğru bulmuyoruz. Tabii ki Genel Başkanımız düzeyinde, Genel Başkanlık düzeyinde görüşmeler var yapılan. Ama sadece görüşme boyutunda. Zafer Partisi ile bu konuda görüştüğünü biliyoruz. Zaten tüm kamuoyu biliyor. Gelecekte de görüşmeler olabilir. Ama bütün bunları konuşmak için çok erken. Var olan ittifaklar konusunu soruyorsanız da çok tabii sağlıksız durumlar, tüm halkın getirdiği eleştirilere dayanarak söylüyorum bunları. Yani AK Parti'nin HDP ile görüşmüş olması, işte Sayın Bahçeli'nin bu konuyu çok olağan, normal karşılaması, yani aynı şey Millet İttifakı'nda da olan şeyler, konuşulan her şey bir süre sonra geçerliliğini yitiriyor. Ama bizde öyle değil ve olmaması için de konuştuklarımıza çok dikkat ederek konuşuyoruz bir siyasetçi olarak. Gelecekteki durumda da her şeyin son 3 ayda daha bir netlik kazanacağını düşünüyorum. Her seçimde olduğu gibi.
Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce partiyi kurarken büyük bir hedef koydu. Dedi ki biz Türkiye'de iktidara talibiz, 50+1'e de talibiz dedi. Ve gerçekten de Muharrem İnce liderliğindeki iddialı bir söylem Muharrem İnce'ye de yakıştı. Şimdi Türk halkında bir karşılığı olan, Türkiye'nin tanıdığı, yakından tanıdığı bir siyasetçi. Siz de birlikte Türkiye'yi zaman zaman geziyorsunuz. Her geçen gün teveccühün yükseldiğini biz biliyoruz ama sizden de dinleyelim. Nedir gittiğiniz illerde Muharrem İnce'ye karşı bir Yani mutlaka bir sempati var. Bir günden güne bir Muharrem İnce Türkiye genelinde bir dalganın yayılmasına hep beraber gözlemliyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi 2018 seçimlerinde kaç tane Cumhurbaşkanı adayı vardı Cevdet Bey?
Benim bildiğim 4 tane Cumhurbaşkanı adayı ve 5 tane pardon.
5 tane.
Evet.
5 tane aday vardı. Temel Karamollaoğlu, Sayın
Akşener.
Akşener, Erdoğan, Sayın Erdoğan, Sayın Demirtaş ve Sayın İnce.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
En çok oyu kim aldı?
Cumhurbaşkanından sonra Muharrem İnce aldı.
En çok oyu Sayın Erdoğan aldı. Ondan sonraki en çok oyu
Muharrem İnce.
Muharrem İnce aldı. Şimdi eğer bu işin doğası böyledir. Sizler de dediğim gibi az önce eski siyasetçi olarak daha iyi bilirsiniz. Eğer lider partinin üstünde oy almışsa
Doğal lider olması lazım.
yani mantalitesi budur bu işin. Mesela Sayın Akşener'deki durum öyle değildi biliyorsunuz.
Partinin altında oy aldı.
Partinin altında oy aldı. Ama zaten yola çıkıştaki yani gel bakalım Muharrem, hani Hacı abi gel bakalım mantığı gibi bir mantıkla çağırmak, o düsturla davranmak zaten yanlıştı. İkinci konu, son 50 günde giriyorsunuz seçime. Seçime 50 gün var. Ben size diyorum ki Cumhurbaşkanı adayımız sensin. Arkadaş 50 gün var. Girsek bir dert, girmesek bir dert. Girsek çok büyük bir risk. Girmesek vay gördünüz mü Muharrem İnce kaçtı. Her iki türlü de imha. Muharrem İnce kendine inandı en başta ve çıktı meydanlarda, o mitinglerde biliyorsunuz Cumhuriyet tarihinin en kalabalık mitingleri düzenlendi.
En kalabalık mitingleri yaptı, evet.
Birlikte izlemişizdir.
Evet.
Çok pardon. Şimdi geldiğimiz süreçte baktığınızda biz dedik ki gittiğimiz zaman şöyleydi. İlk yurt gezilerine başladık. Üç kişi yolda gördüğü zaman tanıdığı için falan. Şimdi gidiyorsunuz, kitleler geliyor. 2 gün önce Mersin'deydi. Ben giremedim işlerimin yoğunluğundan dolayı. Yani inanılmaz derecede ama inanılmaz derecede bir ilgi.
İlgi vardı, evet.
Bütün ülkede böyle. Ve birebir soruyorlar ve herkese açık. Sorun diyor. Örnek veriyorum. Van'dayız bir gün.
Bir tane amca esnaf ziyareti, bir çay ocağının sahibi bizi çay içmeye davet etti. Oturduk taburelere. Bir tane amca dur bir şey söyleyeceğim falan. Tabii orada yoğun güvenlik önlemlerinden dolayı amca pek yer bulamadı. Genel başkanımız gördü. Dedi ki Sayın İnce, getirin amca, buyur amca gel, ne söylüyorsun? Dedi ki oğlum ben bir şeyi anlamadım. 3 dil konuşulacak diyorsun. İşte nasıl 3 dil konuşacak? Biz şimdi Kürtçe konuşamayacağız mı? Ben dedi diyorum ki amca 70-75'lerde. Yani tam o toprağın insanı. O yörenin insanı. Bir, anne dilinizi konuşacaksınız. Ana diliniz derken dedi ben özellikle ayırıyorum. Annenizin evde ne konuşuyorsa onu. Lazca konuşuyorsa Lazca, Kürtçe konuşuyorsa Kürtçe, Gürcüce, Abazca ne konuşuyorsa bir, bunu konuşabilmelisiniz. Neden? Aile içinde iletişimi kurmak için.
Evet.
İki, mutlaka Türkçe konuşmalısınız. Bulunduğunuz ülke Türkçe olduğu için. Neden? Şimdi Kürtçe konuşuyorsunuz ya da Lazca konuşuyorsunuz. Gittiniz devlet dairesine. Lazca anlatabilir misiniz kendinize?
Mutlaka anlatamaz.
Anlatamazsınız.
Evet.
Onun için ikinci dil bulunduğumuz ülke olan Türkçe. Üçüncü de en az bir tane yabancı dil. Neden? Gittiniz Almanya'ya, Amerika'ya, Mısır'a. Kürtçe ya da Lazca anlaşabilir misiniz? Anlaşamazsınız. Türkçe anlaşabilir misiniz? Anlaşamazsınız. Ama İngilizce anlaşabilirsiniz. Ya da gittiğiniz yere göre Fransızca anlaşabilirsiniz, Almanca anlaşabilirsiniz. Biz bunu söylüyoruz dedi. 10 dakika anlattı amcaya. Amca dedi ki ben anladım şimdi dedi. Allah yolunu açık etsin oğlum senin dedi. Buraya kadar yani.
Evet. Ve bu en doğalı, en doğrusu, en reali buraya kadar. Şimdi mutlaka ve mutlaka iktidara yürüyen, iktidarı hedefleyen bir partinin biraz önce söylediğimiz ekonomiyle, sağlıkla, eğitimle, ulaşımla ilgili liyakatli kadrolar ve buna paralel de hazırlıklı olması gerekiyor siyasi partilerin. Memleket Partisi'nin bu konuda liyakatli kadroları mutlaka vardır ama bir de sizden dinleyelim. Kadrolarınız nasıl?
Tabii ki öncelikle sayın milletvekillerimiz bizi zaten meclis düzeyinde temsil etmeleri bizi kadrosal anlamda bir kere mecliste var olmamızı sağlıyor. Bize öyle daha önceki de olduğu gibi 20 tane falan milletvekili veren kimse yok.
Hani 20 tane milletvekili verelim, bunlar da grup kursun diyen kimse yok. Geçmişte bu olduğu zamanlar var biliyorsunuz değil mi?
Evet, mutlaka <laughs> oldu, evet. İYİ Parti'ye verildi, grup kurduruldu, evet.
Evet. Onun için biz öncelikle kendilerine teşekkür ediyoruz. Bunun haricinde siyasal bilimler profesörümüz, yani tarım profesörümüz, her konuda, yani tek tek girmek istemiyorum. Hem ilmi, bilimsel yeterliliğe düzey çok geniş kadrolarımız var. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Su ve tarım konusunu bizim Nurdan hocamız var. Sayın Nurdan Hanım. Sadece bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyor ve 100 maddelik bir proje hazırladı. Belki basından takip etmişsinizdir. Bütün partilere de, çünkü Genel Başkan bir şey söylediğinde bir süre sonra gündem oluyor. Genel Başkan'ın da öğretmenlikten gelen bir tabiri var ya, defter kitap açık diyor. Kopya çekmek serbest. Bak biz bu projeleri hazırladık. Buyurun size de verelim. Önemli olan bunların Türkiye için uygulanması. Her kim randevu verdiyse genel başkanlık düzeyinde verenlere genel başkanlık düzeyinde, yönetimsel anlamda olanlara yönetimsel anlamlarda gitti. Genel başkanımız ya da yönetici kadrolarımız bunları bir bir anlattı. Diğer konularda da ekonomi, sağlık, hani tek tek araya girmiyorum, tarım, her konu bizim için çok önemli ve hepsiyle ilgili uzman çalışma arkadaşlarımız, yöneticilerimiz var.
Evet. Sayın Sever, Sayın Başkanım, ülke genelinden genel bir siyasi politika ve genel bir göreviniz var. Parti meclis üyesisiniz. Ülke genelini sorduk, seçimleri sorduk. Bursa'yı da size sormak istiyorum. Siz Bursalı bir iş adamısınız. Bursa'daki teşkilatların şu an kaçta kaçına Memleket Partisi ilçelerde kaç ilçede teşkilatlandı? Bursa teşkilatında size bir sormak isterim. Bursa'da ne durumda Memleket Partisi?
Bursa'da da çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Bursa'daki yönetici arkadaşlar, İl Başkanımız Sayın Yıldırım ve diğer ilçe başkanlarımız olabildiğince tüm imkanlarıyla çalışmalarına devam ediyor. 7 tane hazırda kurulmuş ilçemiz var ama 3 ilçede kurulma aşamasında. Ama stand çalışmaları, ama tanıtımcı çalışmalar, ama kitlesel tanıtımlar, STK'lardan tutun muhtarlara kadar her türlü çalışmaları bulunuyorlar. Kendilerine çalışmalarda bulunuyorlar. Buradan da teşekkür ediyorum. Özverili çalışmalar. Çünkü bir karşılığı yok bu işin.
Hani büyük kurumsal demeyelim, eski bir parti, güçlü, maddi anlamda güçlü bir parti de siyaset yapmak daha kolaydır. Ama şimdi örnek vereyim, işte Yıldırım'da, İnegöl'de, Karacabey'de ilçenizi kurmuşsunuz. Buranın elektriğini, suyunu, faturalarını, broşürlerini, çiçeklerini, bayraklarını, rozetlerini, kirasını siz ödemek zorundasınız.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Siyaset yapmaya buraya geliyorsunuz ve gönlünüzden para harcamaya hazırsınız. İşte bu inanmışlık bizi başarıya götürecek. O 50+1'e bu inanmışlık götürecek diye düşünüyoruz.
İnşallah. Şunu da sormak istiyorum Sayın Başkan.
Buyurun.
Şimdi hem iş adamı hem siyaset, bütün ikisinin yan yana yürümesinde büyük bir fedakarlık. Bu fedakarlığınıza aynı zamanda ailenizden de fedakarlık bekliyorsunuz. Ailenize, çocuklarınıza zamanınızı da kısıtladınız siyasete girince. Bununla ilgili eşinize, ailenize ve içinde bulunduğunuz duruma nasıl bir yorum getirirsiniz? Mesela eşinize teşekkür etmek ister misiniz?
Zaman zaman ediyorum zaten <laughs> periyodik olarak ama ben girmeden önce belki yapı itibariyle ben çalışanlarımı da bu konudaki sorumluluk sahibi çalışanlarımı, eşimi önce oturdum onlarla toplantı yaptım. Ben böyle bir şey yapacağım, girişimde bulunacağım, siyasete geri döneceğim ama siyasete geri dönmem demek işimden birçok zamanda feragat etmem demek. Şimdiden söylüyorum, eğer bana bu konuda destek verecekseniz, benim buradaki olmadığım alanı dolduracaksanız ben bu şekilde gireceğim. Sağ olsunlar hepsi de destek verdiler. Onlar da ticari olarak özveriyle çalışıyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Siyasette sizin gibi özverili bir şekilde ailesinden destek alarak bireylerin çoğalması Türkiye'de bence sağlıklı siyasetinde önünü açacaktır. Başkanım, biz sormamız gerekenleri sorduk ama siz ya şunları da açmak isterim, şu konulara değinmek isterim diyeceğiniz konular varsa onlarla programımızın finalini yapalım. Buyurun.
Kısaca tüm Türkiye bu konuda mesaj vermiş olalım.
Evet.
İlkeli siyaset, temiz siyaset, <clears throat> ilkeli medya ve temiz medya. Tarafsızlık istiyoruz. Özü bu. Tarafsızca. Hem siyasette de, evet, medyada da.
Hakça.
Bunu istiyoruz.
Evet.
Adalet yani.
Evet.
Bizim 3A şeyimiz var biliyorsunuz, kuralımız. Bunlardan bir tanesi de adalet. 3A'yı da söyleyelim. Akıl, ahlak, adalet.
Çok güzel.
Başkanım çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu duygu düşüncelerinize katılıyoruz ki programımızın ismi de Objektif Masa. Olabildiğince objektif olmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Değerli Objektif Masa izleyicileri, bugün de yine bir programımızın sonuna geldik. Konuğumuz Memleket Partisi kurucu üyelerinden ve Memleket Partisi Parti Meclis Üyesi Sayın Ruşen Sever'di. Kendisiyle dobra dobra, objektif bütün konulara burada açıklık getirmeye çalıştık. Çok güzel program oldu. Buradan bir dahaki başka programda buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyoruz.